Bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Apo'yu gördüm. O ne bakış öyle ya?
Alev bak sakın.
Ya ne sakın? Ne var bunda, gizli bilgi miydi? Söylememem mi gerekiyordu?
Ne alaka, nerede gördün?
Bir ödül töreni vardı, bizimki orada ödül aldı.
Bizimki deyip durma şuna Alev.
Ya ne deseydim? Saygıdeğer sayın Abdullah Beyefendi mi deseydim?
Ne konuştunuz?
Böyle selamlaştık, merhabalaştık doğal olarak.
El mi sallayacaksın böyle?
Ne yapayım, elini mi öpeyim?
Kızım adam akraban senin, ayıptır, git bir tebrik et. Koskoca adam senin ayağına mı gelsin?
Yani normalde kadınların ayağına gidilir ama...
Eminim Apo Bey de bunu biliyordur.
Üf, iyi tamam, gidiyorum. Ha, selam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Tebrikler ödül için.
Teşekkür ederim. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Siz?
Organizasyonu ben yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Güzel olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkürler, ben de sevdim. Aa, birazdan da dansçı kızlar gelecek. <laughs> Yok yok, şaka yapıyorum, o kadar da değil. Ha, düşünsenize ben gittiğim her yere dansçılarla gidiyormuşum.
<laughs> Olamaz diyemeyeceğim.
Olamaz.
Ben işimin başına döneyim o zaman.
Kolay gelsin.
Yok ya Umut, düşünme böyle şeyleri, çıkar aklından.
Çok teşekkürler. Sizi görmek güzeldi.
Karşılıklı.
Son cümleyi kurmasaydım iyiydi.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar. Merhaba da mı demeyeyim adama, ayıp.
De Alevciğim, de. Hadi şu yemekleri götürüyorum. Sen de dolapta pancar turşusu var, onu da bir getir.
Peki, Seyit Onbaşı.
Bunlar da bitti.
Ay, yoruldum vallahi.
Aynen. Gider kahve alırım birazdan.
Ay, o kadar iyi olur ki Umut.
Bu arada Apo Bey'den ses çıktı mı?
Ne sesi?
Yani siz davette konuşmuştunuz ya.
Karşılaştık o kadar. Ne sesi çıkacak ya, adam benim arkadaşım mı?
Ne bileyim.
Sen ne geveliyorsun ağzında ya? Öt bakayım.
Bir şey gevelemiyorum ya. Ama sen yine de dikkat et.
Ay ne apoymuş. Adam sanki George Clooney. Niye herkes beni sürekli tembihliyor ben anlamadım.
Bak, ben başkasının yanında bir şey demem ama... Yani o gün sizin aranızda bir elektriklenme varmış gibi geldi bana.
He, Apo'ya kaçacağım evli barklı adama. <laughs> Gerçekten delisin şu an yani. Delirmiş olman lazım.
Alev Hanım.
Evet.
Efendim Abdullah Bey, Alev Hanım'a acil bir şey yoksa kahve ikram etmek isterler. Tabii eğer siz de müsaitseniz.
Tamam, olur.
Buradan buyurun efendim.
Alev Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ben de aslında çıkmadan uğrayacaktım ama çekindim. Nasıl gidiyor, nasılsınız?
Vallahi nasıl olsun, hamdolsun geçinip gidiyoruz işte, iş güç.
Her gün işe gidip gelmeye devam yani.
Tabii.
Böyle bir emekli olayım, salayım demek yok mu?
Yok, hiç düşünmedim öyle bir şey. Hem işleyen demir ışıldar.
Gerçi zaten Pembe Hanım da pek istemez. Benim annemin bir lafı vardır. Eğer birine beddua etmek istiyorsan kocan emekli olsun de diye.
Niye kocası emekli olsun demek beddua mı?
Yani hani adamlar işe gidince kadınlar şöyle rahat bir nefes alıyor ya evde o açıdan.
Ha. İlahi.
Ama yanlış anlamayın yani siz bir istisna olabilirsiniz sonuçta. Ben yine pot kırmış olmayayım da. Hani böyle uzun ilişkilerde çiftler bir süre sonra birbirlerinden bayıyorlar ya.
Bayıyor derken?
Bıkıyor yani.
Ha.
Her gün pilav yenmez malum. Ama pilav sevenler yiyebilir de tabii.
Neyse, toparlamaya çalışmayın canım. Herkesin düşüncesine saygımız var.
Ya, ama niye? Zaten toparlayamıyorum da ben. Daha doğrusu toparlamam gerektiğini çok geç fark ediyorum. O da çok belli oluyor değil mi? Ya işte ben de böyleyim.
En güzeli işte. Olduğu gibi. Kimseye benzemeden.
Arada da kırıp dökerek böyle.
O kadar kusur kadı kızına dolu.
Kadı kızı değilim ama işte bizim de böyle kusurlarımız var.
Estağfurullah. Bu arada bizim hanım sizin tanıdığınız bir galerinin Nursema ile çalışmak istediğini söyledi.
Ay evet evet. Ama hiç merak etmeyin, benim tanıdığım güvenilir insanlar.
Yo, öyle düşünmedik de bir teyit alayım dedim gene de.
Ama zaten ne olacak, Nursema 3 tane resim verecek. Yani galeri sahibinin Nursema'yı kaçıracak hali yok ya.
Ay pardon ya. <laughs>
Biz de kaçırılacağını düşünmüyoruz zaten.
Ay bir de kaçırılırmış. Ben yine yalancı durumuna düşermişim.
Allah esirgesin.
Abdullah Bey, kısacası merak etmeyin. Zaten 2 akşam sonra birlikteyiz. Orada konuşuruz.
Yemeğe siz de geliyorsunuz.
Tabii ki. Kambersiz düğün olur mu? Lütfen.